Şimdi bizim başımıza ufacık bir şey gelse ne aracılar ararız değil mi? O işi düzeltmek için, savmak için ne aracılar araya koymaya çalışırız, ne fotörlüler, kravatlılar ararız, ne belediye başkanları, milletvekilleri bırakırız. He? Ya şu işimizi halledin. Hiç düşünmeyiz ki kainatın halıkı ve sahibi ya böyle murad etmişse, böyle dilemişse. Yahu bir de onun ile hasbuhal edeyim şu gece kalkıp da bir seherde ey Rabbim senin muradın nedir diye bir de onunla hasbuhal edeyim. Halimi ona arz edeyim. Yaşlı bir kadının bir yerde, bir semtte bir gece kondusu var, bir kulübeciği var. Başını sokacağı bir kulübe. Zengin birisi geliyor, oraları satın alıyor. Bir villa yaptırıyor. Zengin ya, bahçeler, bağlar, villa vesaire böyle bir sayfiye yerine dönüştürüyor. Ama o kadıncağızın da kulübesi orada. Küçük bir yeri var, bir kulübesi var. Orada yaşıyor. Tabii o zengin gidip gelirken o kulübe gözüne batıyor. Yakışmıyor orada. Villasının yanında öyle bir kulübe. Belediyeye müracaat ediyor vesaire. Tabii üç beş kuruş da veriyor, görüyor oradakileri. Kadın bir gün evde yokken yıkıveriyorlar. Kulübeyi kaldırıyorlar. Temizliyorlar. Kadın geliyor, bakıyor ki iffetini, namusunu muhafaza ettiği evi, içine girip ibadet ettiği mescidi, dünyası orası. Yok. Boş arsaya, bu yıkık virane evin molozlarının içine oturuyor. Telaş yok. Vay evim yıkıldı, kim yıktı? Gerek yok. Padişahlar padişahına sesleniyor. Diyor ki ey Rabbim, ben yoktum burada. Ben bir iş için bir yere kadar gittim. Ben yoktum. Rabbim sen de mi yoktun? Sen de mi burada değildin? Sen burada idin, ben evimi sana emanet ettim gittim diyor. Benim evime sahip çıkmadı. Bu kadar. Serzeniş bu. Dilekçe bu işte. Ne valiye gidiyor, ne kaymakama gidiyor, ne başbakana gidiyor. Padişahlar padişahına gönülden, ihlas kalemiyle, gözyaşı mürekkebiyle, salavat mührüyle sallallahu aleyhi ve sellem bir dilekçe yazıyor. Üç beş dakika sonra bir deprem oluyor. Yer sarsıntısı. İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Basılı veriyor yerin damarlarına Hazreti Sübhan. Zenginin villası başına yıkılıveriyor. Men dakika dukka diye Arapçada bir tekerleme var ya. Dilekçe yerini buluyor. Anında yıkım ekipleri gelip yerle bir ediyorlar villayı. Belediyeden zabıtaya bilmem efendim zaptiyeye gerek yok. Allah her yerde.
Hazır, nazır. Ama bizim onunla diyalogumuz yok arkadaşlar. Biz işlerimizi Allah ile halletmiyoruz. Biz işlerimizi birbirimizle halletmeye uğraşıyoruz. O yüzden de sarpa sarıyor, ayağımıza dolanıyor. İbrahim buyuruyor ki arama girmeyin. Yunus bunu güzel ifade ediyor. Yunus, koca Yunus buyuruyor ya, İbrahim'im Cebrail'e hiç ihtiyacım kalmadı. İbrahim'im, İbrahim oldum. Onun misali, onun imanı üzereyim. Cebrail'e ihtiyacım kalmadı. Muhammed'im dosta giderim. Ben tercüman neylerim diyor.